Efendim çarşamba sabahından hepinize günaydın. Geçmiş bayramınızı bir kere daha kutluyorum. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Yurt dışındaki gelişmeleri ve yurt içindeki yansımalarını siyaset, ekonomi perspektifinden anlatmaya çalışacağız. Son günlerde Yunanistan ve Polonya ülkelerinin ismini çok fazla duyuyorsunuz. Hem borsalarının getirileri hem de ekonomilerinin düzelmesi manasında. Ben de şu anda Yunanistan'dayım, bir Yunan adasındayım. E, burası Tilos Adası. Tilos Adası e, sıfır atık e, belgesi alan e, ilk ada ve e, gerçekten e, burada Yunanistan ya da Tilos Adası güzellemesi yapmayacağım ama dünyada Yunanistan batıyor tartışmalarının çok uzak olmadığı bir dönemden bugüne geçirdiği evrimi düşündüğümüzde biz de çok daha fazla başarı elde edebiliriz. Ama bu e, siyasi ya da ekonomik reformlar yapılmadan çok mümkün değil gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. E, dünyada da finansal piyasaların esasında demokrasinin az ya da çok olmasıyla ilgilenmediğini, bir hegemonya savaşı olduğunu görüyoruz. E, Amerikan ekonomisine ilişkin çok ciddi sorunlar var. Ancak buna rağmen finansal piyasaları, Amerikan borsaları iyi gitmeye, rekorlar kırmaya devam ediyor. E, finansal belirsizlik endeksinde ciddi e, bir şekilde artış var. E, ve e, Trump'la Elon Musk kavgası da gösterdi ki e, son Los Angeles olaylarıyla birlikte Trump'ın işi oldukça zor. Şimdi bütün bunları bu araya getirdiğimizde e, finansal piyasalar nasıl böyle iyi gidiyor? Çünkü Fed'den bir faiz indirimi beklentisi var. Onu söylemek lazım. Fed başkanı da değişecek yakında. Trump'ın e, tam saha press Fed üzerindeki baskısı devam ediyor faiz indirmesi açısından. Aynı şekilde Türkiye'de de böyle bir durum var. Dün Merkez Bankası e, günlük fonlamasını e, kırk altı seviyesine doğru çekmeye başladı. Bu da pratikte bir faiz indirimi anlamına geliyor. Merkez Bankası bir faiz indirimi yapmayacak ama öncelikle fonlama faizini likiditeyi arttırarak e, aşağı çekiyor. E, bu da e, borsa tarafında, Borsa İstanbul tarafında da bir olumluluk yaratmış gibi gözükmekte. Peki bizim başlıklarımızda neler var derseniz, e, tabii ki en büyük başlık Çin'le e, Amerika arasındaki e, konuşmalar. E, bu gümrük vergilerinin belim, e, belirlenmesi açısından e, yapılan e, pazarlıklar. Burada pazarlıklar yine sözde e, çok olumlu gidiyormuş havası var ama ilkinde de böyle olmuştu hatırlarsanız. E, temellerinde ise ciddi problemler olduğu gözüküyor. The Economist haberinde de bunu okuyabilirsiniz. E, şimdi ama e, öte yandan e, borsalarda ve finansal varlıklarda bir yukarı yönlü hareket gözlemliyoruz. Özellikle emtia tarafında altının durulmasının ardından gümüş ve platinde, bununla ilgili de çok detaylı bir rapor yazdık. Esasında gümüş ve platinin yükselmesi tabii altın e, yükselişini yaptı. Gümüş ve platinde doların düşmesi dolayısıyla beklentilerle arayı kapatıyor. Daha da yukarı gidebilir. Ama esasen temel bir değişiklik var finansal piyasalarda. O da Amerikan dolarının değer kaybedeceğine dair tüm yatırım bankalarının bir fikir birliği içerisinde olması, Amerikan dolarının değer kaybetmesi emtiada yukarı hareketi beraberinde getiriyor. Aynı şekilde kriptoda da yüz sekiz bin e, seviyesine doğru bir hareket tekrar gözlemledik. Daha önce gördüğümüz e, yüz on iki bin seviyesinin aşılmasıyla birlikte yüz yirmi bine gitme olasılığımız var. Ama dediğim gibi Fed faiz indirmese dahi indireceğine dair beklentiler finansal piyasaları ayakta tutuyor. Borsaların ve e, riskli varlıkların Haziran ayı ile birlikte yükselmesini beklediğimizi söylemiştik. Bunun öncesinde bir kar realizasyonu olacak mı olmayacak mı bakacağız. Bizim teknik raporlarımızda hem e, gümüş tarafında hem de platin tarafında önemli e, teknik dirençler olduğunu söyledik. Bu ağırlıklı ortalamalardan bu kadar uzaklaşmak hayra alamet değil. Evet, trend yukarı tüm emtia açısından bakıldığında petrol hariç e, ama e, biraz bu sert hareketlerin ardından sert düzeltmeler olabileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. E, Amerikan borsalarında dediğim gibi yükseliş devam edecek gibi gözükmekte. Ancak orada bu Los Angeles olayları çok etkili. E, Çin'le görüşmelere ilişkin olumlu haberler de var. E, bunların da bir miktar olumlu etkisini görebiliriz ama temel olarak e, Trump'ın uyguladığı politikaların çok, çok fazla e, pozitif etkilerinin olmadığını görüyoruz. Evet, dış ticaret açısında bir miktar bir düzelme var, bütçe tarafında bir düzelme var ama e, özellikle bu Los Angeles e, olayları e, Trump yönetimi açısından çok büyük bir e, nasıl söyleyeyim felaket anlamına geliyor. Çünkü bir valilikle, e, bir e, eyaletle bu kadar kavgalı olmak Trump açısından hayra alamet değil. Elon Musk'la yaptığı kavgayı da düşündüğünüzde e, müesses nizam dediğimiz Amerika'daki woke kültürü ya da küreselciler e, diyelim, e, Trump'ı daha kontrol edebilir hale gelebilirler. Bu da önümüzdeki günler açısından bir sorun olabilir. Yani e, şu anda barış, barış, barış deniyor ama ne Ukrayna'da bir barış e, görüyoruz. E, en son İsrail'de Patriot füzelerini Ukrayna'ya göndermişti biliyorsunuz. Bir topyekün dünya savaşına doğru gittiğimizi defaatle ifade ediyoruz. Bunun öncesinde bir İran'a yapılacak saldırıyı göz ardı etmemek lazım. Trump e, bir söz vermiş durumda İsrail'e, ancak bu sözünü yerine getirmesi açısından önce Fed'in faiz indirmesi lazım. E, çünkü İsrail'e yapıl İran'a yapacağı ya da Amerika'nın yapacağı bir saldırı petrol fiyatları açısından ve dünya e, gündemi açısından çok ciddi olumsuzluk doğurabilecektir. O yüzden temelde problemler burada da yükseliyor. Yani borsaların uzun süre irrasyonel olarak olumlu hareketleri satın alıp yükselmesi Amerika'da bir resesyon olasılığının göz ardı edilmesi anlamına gelmiyor ya da stagflasyon olasılığının göz ardı edilmesi anlamına gelmiyor. Konut piyasasına baktığımızda ciddi sorunlar var Amerika'da. E, büyüme açısından ciddi sorunlar hala gözüküyor. Enflasyonda bir miktar düşüş olsa da. O yüzden bu temel problemleri bekleyip bekleyip eninde sonunda Amerika'da büyük bir satış getirebilmesi olasılığını göz ardı etmemek lazım. Ama dediğim gibi bu kısa vadede değil. Kısa vadede daha finansal piyasalarda Amerika tarafında e, bir kısa vadeli düzeltme görsek de yönün yukarı olduğunu görüyoruz tüm riskli aktifler açısından. Bu arada tabii Almanya'nın çok ciddi durduğunu görüyoruz. E, ve son tahvil e, satışından Almanya, e, Yunanistan ve Güney Afrika e, oldukça olumlu bakıldığında bunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi e, buradan e, Türkiye'ye dönersek, Türkiye'de de söylediğim gibi e, Borsa İstanbul tarafında e, Mehmet Şimşek'in özellikle daha önce faiz indirimi olabileceğine ilişkin söylemleri, büyümeyi çok bozmayacağına ilişkin söylemleri. Yani Merkez Bankası ne yapıyor? Merkez Bankası ihracatçıyı çok üzmemek için öncelikle e, bir miktar Türk lirasının değer kazancını yavaşlatıyor. E, reel değer kazancı yavaşlıyor Türk lirasının. E, ve e, doların bir miktar gitmesine izin veriyor. Onun dışında yapılan şey e, likitte de çekilerek faizlerin yüksek kalması sağlanıyordu. Ama şu noktaya geldiğimizde e, dün likiditeyi bir miktar arttırıp fonlama faizini aşağı çıkın, çekince Merkez Bankası faiz indirimi beklentileri yükseldi. O yüzden e, Borsa İstanbul yüksek gibi gözükmekte. E, e, burada e, tabii büyümeyi çok bozmayacağız vurgusu enflasyondaki düşüşün daha sınırlı olacağı anlamına geliyor. Ancak Haziran'da da düşük bir enflasyon rakamıyla karşılaşma imkanımız var. Bu arada zaman zaman ben e, TÜİK ve ENAG arasında e, bir e, karşılaştırma yapıyorum. E, tabii taraflar kızıyorlar bana. Yani TÜİK'e kimse inanmasa da hükümet tarafında TÜİKçiler var. ENAG'a kimse inanmasa da muhalefet tarafında ENAG'çılar var. Ama önemli olan şey verilerin şeffaf ve doğru şekilde paylaşılması. Biz de bir çalışma yapıyoruz. Enflasyon verilerini biz de yakından takip edeceğiz. O yüzden rakamlar açısından bakıldığında e, son enflasyon verisinin doğru olduğunu söylemiştim ben. TÜİK verisinin. Bu TÜİK'in güvenilir bir kuruluş olduğu anlamına gelmiyor. TÜİK'in her zaman doğruları söylemiş olduğu ya da söyleyeceği anlamına da gelmiyor.
O yüzden hani ben o rakama ilişkin konuştum. TÜİK yerine sadece e, ENAG koyarsanız orada da bir yanlışlık var. Çünkü ENAG verileri açıklamıyor. Yani bu şeye benziyor esasında. E, kendi derecelendirme kuruluşunu yapmasına benziyor e, Türkiye'nin. Ya sen kendi derecelendirme kuruluşunu yapsan kim inanır ki? E şimdi kendi enflasyon açıklama istatistik kurumunu e, yaparsan da kimse inanmıyor. TÜİK'e de inanmıyor. ENAG'a da inanmıyor. ENAG muhalefetin, TÜİK e, iktidarın çünkü. O yüzden orta yolda bağımsız şekilde, tarafsız şekilde rakamların ortaya konması lazım. Geçen gün bir e, üniversite öğrencisinin yapmış olduğu çalışmadan bahsettim. Gençlere her zaman doğru işleri yapıyorlarsa onları takip ederek, e, her zaman yaptıklarını kontrol ederek onların yönünü açmak lazım. Bir öğrencinin bunu yapabildiği bir ortamdaki yapması bir mucize değil ama kendisini kutlamak lazım. E, herkes bunu burada güvenilir olmak, Türkiye'nin ihtiyacı olan bu. Dolayısıyla Haziran ayında da enflasyonda bir düşüş görebiliriz. Bu bir faiz indirimini de Temmuz'da beraberinde getirebilir. Bunu göz ardı etmemek lazım. O yüzden e, Türk tahvillerinde bir aşağı yönlü hareket görme ihtimalimizi e, aklımızda tutalım. E, böylelikle para piyasası fonlarında e, bir hmm, getirisinde artış olacak. Tahvil faizlerinde bir düşüş olacak. Ama dikkat ederseniz e, Türkiye enflasyonun ve faizlerin düşeceği bir ortamda uzun vadeli olarak yüksek faizden borçlanıyor. E peki neden böyle yapıyor? Yani bizim paramızı bu kadar yüksek faizle borçlanmaya neden harcıyorsunuz? E çünkü muhtemeldir ki yabancı yatırımcılar böyle istiyorlar. Getiri eğrisinde likiditenin oluşacağı, düzgün yatırım yapabilecekleri bir şey ve bu maliyetli. Bu maliyetin nedeni de maliyet. Maliyetin de nedeni hazine. Atılmayan, yapılmayan reformlar Merkez Bankası ne kadar para politikasıyla bir şeyler başarıyor olsa da Türkiye hala oldukça pahalı borçlanıyor. En kötü falan da geride kalmadı. En kötü geride kalmış olsaydı eğer Merkez Bankası bu kadar uzun vadeli ve yüksek faizle borçlanmazdı. Sonuç olarak Mehmet Şimşek burada e, e, Türk ekonomisini bir e, çıkmaza götürmeden, <clears throat> bir e, krize götürmeden tekrar e, seçim olacaksa seçime götürmeye çalışıyor. Yapılmaya çalışılan bu. yüzde yirmi beşin altında bir enflasyona geldiğimiz zaman da yüzde yirmilere bir baskın seçim olasılığını da göz ardı etmemek lazım. Bu arada turizm ve fiyatlar konusuna gelince gerçekten hani zaman zaman konuşuyoruz. İşte Bodrum'da fiyat şöyle böyle falan. Sorun enflasyon ve ahlaksızlık. Bunu çözemeyince başka şeylere saldırıyoruz. Bakın burada e, Yunanistan'da on iki ada içerisinde bir tanesi tam Datça'nın karşısında Tilos Adası.
E, sessiz, sakin, beş yüz kişi yaşıyor. E, turistler geliyor bu bölgeye. Ondan sonra tertemiz bir ada, sıfır atık üzerine çalışıyor. Fiyatlara bakıldığında oldukça uygun. Yani şuradan binseniz feribota buraya gelseniz e, Datça ile burası arasında çok büyük fark var. O yüzden Türk lirasını böyle değerli götürme isteği e, hem e, bir yandan halkın da alım gücünü düşürme, Türkiye'de tamamen bir stagflasyona yol açmış durumda bence. E, büyümeye çok fazla e, zorluk çıkarmayacağız, e, çok darbe vurmayacağız demek de enflasyonla çok mücadele etmeyeceğiz demek esasında. Dolayısıyla bu bir seçim ekonomisi. Önümüzdeki günlerde acaba siyasette yeni şeyler olacak mı? E, seçim e, olduğunda popülizm devam edecek mi? Ya da mali tarafında aldığınız önlemlerle e, karşı sizin üzerinize bir baskı gelecek, hükümet yanınızda duracak mı? Bunlar önemli soru işaretleri. O yüzden e, para cebe yakışır arkadaşlar. E, hani Amerika için şöyle diyoruz bugünlerde. Yükselişlerde, sert yükselişlerde satış yapın ama düşüşlerde kesinlikle alım yapın ve tutun hisselerinizi diyoruz. Türkiye'de ise yükselişler genelde satış fırsatı. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz Mayıs'ta, yirmi dokuz Mayıs olması ihtimali yüksek. Borsa İstanbul'da herkes yeterince kötümser, alım yapmak gerekir demiştim. Ondan beri piyasa yükseliyor. Şu anda geldiğimiz seviyeler itibariyle ben on bin seviyesinin üstüne gitme ihtimalimizi de yok saymıyorum. Ama sert yükselişler gördüğümüzde bunların satış fırsatı olduğunu da unutmamak gerekiyor. Merkez Bankası bir faiz indirimi sinyali vermiş olsa da şu anda yapmış olduğu likiditeyi bir miktar yavaşlama, yavaşlatmakla e, Temmuz ya da Eylül'e kalacak bir faiz indirimi olasılığını da göz ardı etmemekte yarar var diyelim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Emtianızı tutun, kriptonuzu tutun. Borsa İstanbul'da yükselişleri satış olarak değerlendirin. Amerikan borsalarında düşüşü de alış olarak değerlendirmekte yarar var diyelim ve sabah ekonomisine geçelim. Evet, sabah ekonomisti bölümünde her zaman olduğu gibi e, The Economist ve bin sekiz yüz kırk üç dergileri içerisindeki makaleleri size aktarıyor olacağız. World in Brief bölümümüz var The Economist'te. Ee, Avusturya'daki e, silahlı saldırıdan e, bahsediyor. E, Los Angeles'taki olaylardan e, bahsediyor. Her sabah son gelişmeleri e, The Economist e, dergisinin Türkiye yayın haklarına e, sahip olan B S Economist e, sitesinde üye olarak okuyabilirsiniz. Böylelikle dünyada hangi başlıkları takip ediyoruz? Bunların hepsini görme imkanınız olacak.
E, burada önemli olan nokta şu. E, Türkiye e, kendi iç dinamiklerinde siyaseten e, farklı bir duruş içerisinde ama bu arada dünya değişiyor. Ve bakın dikkat edin, Amerika ile ne kadar müttefik olsanız da, e, ne kadar içinize kapanıp içeride siyasetle ilgili kararlar alsanız da eninde sonunda buraya sermaye çekemiyorsunuz. Yani ne Avrupa'dan çekebiliyorsunuz, ne Amerika'dan çekebiliyorsunuz. Hani e, sığınmacıları alıyorsunuz, S dört yüzleri kaldırıyorsunuz ortadan, e, NATO'ya girmesine izin veriyorsunuz e, Kuzey Avrupa ülkelerinin Rusya'ya karşı. Ama buna rağmen ciddi bir sermaye girişi yok. Dolayısıyla e, artık eskisi gibi olmadığını e, anımsatmakta e, yarar var e, bu gelişmelerin. Türkiye böyle stratejik bir üstünlüğe sahip değil bu noktada bakıldığında e, dış e, politikada. Eğer öyle olsa e, Türkiye'ye şu anda bir sermaye yağması lazım. Çok fazla konuşuluyor. İşte bir yüz milyar dolar para gelecek diye, Amerika ile aramız iyi diye. Ya Trump'ın arası iyi, e, iyi değil ki kendi e, kongresiyle. Hatta bazı cumhuriyetçilerle problemi var ve son olayları düşündüğünüzde Trump'a bet etmenin, Trump'a inanarak onunla birlikte ilerlemenin e, çok da e, size katkıda bulunmayacağı gözüküyor. Mesela burada diğer bir başlık, hatırlayın, Avrupa ordusunun kurulmasında Türkiye'nin NATO üyesi olarak çok ön plana çıkacağı konuşuluyordu. Ama e, Avrupa kendi ordusunu kurmaya karar verdi. E şimdi Putin, demek ki Putin'e karşı Trump'ın çözüm isteyen ve Amerika'nın çıkarları üzerinden hareket eden söylemi Avrupa'da sert bir karşılık buldu. Yani bu sorunları ötelemek, ötelerken çözmeye çalışmak için bazı reformlar yapmak lazım. Bunu görmüyoruz Amerika tarafında. Kazanılan zaman iyi kullanılmıyor. E, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde Trump'ın ya yola gelmesi lazım ya da Trump'ın yola gelmesi lazım ki Trump'ın kişiliği böyle değil. O nedenle Trump'ın başı belada. Trump'la yürüyüp e, politikalarını onun üzerinden götürenler açısından da sorunlar oluşabilir. Ha, tabii bu kısa zamanda olur olmaz bilmiyorum ama Amerika'daki dengelere iyi bakmak lazım. E, çünkü e, Amerika e, tarafında Kongre, Amerikan başkanı dünyanın en güçlü adamı gibi görülse de söz sahibi bizdeki gibi değil. Bizde mecliste şu anda e, muhalefette sadece C H P var gibi gözüküyor. Orada çok fazla tınmıyorlar. E, ve e, burada e, önümüzdeki günlerde e, siyaseten anayasa değişikliğine gidecek adımlardan da bak- bahsediliyor Türkiye'de. Eğer bir dış destek, dış kösteğe dönüşürse bu noktada Avrupa tarafında, Amerika tarafında bu iç siyasete açısından da oldukça belirleyici olabilir. Unutmayalım, Mehmet Şimşek de sonuç olarak burada yabancı yatırımcı çekmek ve yabancı yatırımcıların buradaki yatırımlarını değerlendirmek zorunda. Evet, e, emtia, e, bu arada e, bin sekiz yüz kırk üç dergisinde çok önemli bir e, makale var. E, Makyavelist e, düşüncenin öneminden bahsediliyor. Çünkü e, biliyorsunuz saraylarda e, ayakta kalabilmek için e, bir şekilde patrona, hükümdara yaranabilmeniz, onun gözdesi olabilmeniz lazım. Onun da çeşitli yöntemleri var. bin sekiz yüz kırk üç dergisindeki makaleyle e, Trump'ın e, sarayında hayatta kalma ve başarılı olma hakkında tarihi bir rehber diye bir e, yazı koymuşlar. Bu Elon Musk olayının ardından buna çok dikkat etmek lazım. Hatırlarsanız daha önce de Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte o zamanki Gençlik Spor Bakanı'nı tekme tokat dövdüğü, un akıtanı tokatladığı gibi bir sürü haber <laughs> gelmişti. E, yani böyle güçlü e, liderler, fiziksel <laughs> olarak da güçlü liderler e, bunları yapabiliyorlar. E, hatta e, yine e, konuşulan e, dedikodulardan bir tane Süleyman Soylu'nun Berat Albayrak'a omuz attığı şeklindeydi. O yüzden e, bunlara e, gülmeyelim ve e, gerçekten e, güçlü liderlerin, güçlü egoların e, karşısında nasıl davranılacağına dair bunu da e, okumakta e, yarar var diyelim. Şimdi gelelim e, altın konusuna. Altın beklediğimiz e, yukarı yönlü hareketi yapmadı ama bekleyişte e, tutunuyor, devam ediyor. Altını satmamak lazım. Düşüşler alış fırsatı. Peki gümüş ve platindeki bu yukarı yönlü hareket devam edecek mi? All time high'ları görecek ve üstüne gidecek, devam edecek ama arada ciddi düzeltmeler e, göreceğiz. Kriptoda da e, yüz on iki bin seviyesini geçip yüz yirmi bin hareketini yapmamız lazım. E, genel olarak e, portföylerde T L tutmaya devam ettiğimiz, Borsa İstanbul'da e, bir realizasyona karşı e, hazırlıklı olmamız gereken bir dönem. Bir e, faiz indirimi gelmeyebilir. Bu da bir satış e, nedeni olabilir. Ama ben Borsa İstanbul'da bu kısa vadeli bu rally'nin biraz daha devam edebilmesi ihtimalini de göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. yirmi dokuz Mayıs'ta başladık. Geldik bugün e, ayın onuna e, ve e, burada eğer e, borsada e, sert yukarı yönlü hareketler görürsek bunun bir satış fırsatı olarak değerlendirmesi gerekir. Ama mutedil yükselişler bence borsada hisse tutmak için bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Ama burada uzun soluklu bir yükseliş için, yani X U tümde bir yükseliş için yabancı yatırımcıya ihtiyaç var. Onun için de önce tahvil faizlerinin aşağı geliyor olması lazım. Onun için de Merkez Bankası'nın önce faiz indirmesi gerekiyor. Ee, dediğim gibi platin ve gümüşte realizasyonlar görebiliriz. Ee, bunlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Altında ise zaten e, mevcut pozisyonlarınızı devam ettirin. Ekstra pozisyon için e, üç bin üç yüz elli seviyesinin üstüne bir hareketin kalıcı olup olmadığını görmekte yarar var diyelim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere efendim.
B S Ekonomi, Golden Swan abonesi olarak özel avantajlardan yararlanın. Abonelere özel içeriklerle finansal dünyada bir adım önde olun. Detaylar için izlemeye devam edin. The Economist'i Türkçe okuyun. Doktor Artunç Kocabalkan ve B S Ekonomi editörlerinin seçtiği özel yayınlara erişim sağlayın. Türkçe içeriklerle bilgiye ulaşmanın keyfini çıkarın. Türkiye'de sadece B S Ekonomi'de The Economist'in bin sekiz yüz kırk üç dergisi Türkçe olarak yayınlanıyor. Her hafta Doktor Artunç Kocabalkan ve editörler tarafından özenle seçilen içeriklere ulaşın. Günlük finans bülteni ve haftalık teknik analiz içerikleriyle Türkiye, dünya ve kripto para piyasalarındaki teknik görünümleri e-posta kutunuzdan takip edin. Piyasa trendlerini yakalayın, gelişmeleri kaçırmayın. Gündemi konuşan özel topluluğa erişim sağlayın. Doktor Artunç Kocabalkan ve editörlerin düzenli paylaşımlarını takip edin, abonelerle özel Telegram grubunda sohbet edin. B S Ekonomi abonelerine özel canlı yayınlarda finans ve iletişim uzmanı Doktor Artunç Kocabalkan'a doğrudan soru sorma imkanı. Piyasalar, ekonomi, yatırım stratejileri ve çok daha fazlasını bizzat uzmanından öğrenin. Golden Swan'ın tüm ayrıcalıkları seni B S Ekonomi nokta com'da bekliyor. Abone ol. Finans dünyasında oyunu kuralına göre değil, kendi kuralınla oyna. Çünkü unutma, ekonomi eğlencelidir, ekonomi hayattır ve en değerli ekonomik varlıksa insandır.